Video her gün açık kalsın.
Aynen.
Peçete.
Peçete.
Ya oğlum kalk lan şuraya babacığım.
İçeride sandım ben.
Kaynadı mı?
Benim hiç tadım yok.
Doğru
Kaynamamış kız bu.
Değil ben korkma.
Kaynamamış bu Rümeysa.
Ses geliyordu kaynarken.
Sen yoksa çayı akşamları bize kaynıyor deyip de öyle altına kapatıp da öyle mi içiyorsun?
Hayır.
Yavrum bal gelsene bal sana zahmet.
Şey.
Ne balı?
Ama bal var diye.
Akşamları taştığında kapatıyorum ben, sonra tekrar açıyorum.
Amerikanım
Kaynatınca abim çağırıyor.
Ben kızartma yemeyeceğim kızım. Siz yiyin.
Niye? E bir şey yok.
Ya yemiyorsa yemesin. Yağlı olduğu için yemiyor.
Peynir var, zeytin var, ye.
Çok güzel kızım. Allah olmayanlar versin.
Eva afiyet olsun, kızartma yağda kızarıyor yani, yapacak bir şey yok.
Hı?
Yağda kızarıyor, yapacak bir şey yok.
Yağda kızartıyor bana. Yaramıyor.
Bal yok ya, nereye koyuyorsan ben. Reçel var, getireyim.
Reçel ben yemiyorum.
Niye?
Niye reçel daha güzel.
Vişne reçeli mi?
Vallahi böğürtlen.
Baba.
Getir hadi getir yiyeyim böğürtlen.
Böğürtlen.
Daha açılmamış ki.
Değil.
Oğlum ben yemeyeceğim tamam mı oğlum? Tamam yerim o zaman.
Bu şeyde geldi, paketin içinde çıktı.
Kızım ben tatlı diye dedim yani yanlış anlama. Hadi buyurun başlayın hadi ne bekliyorsunuz?
E hepsi tatlı zaten.
Hı, acı.
Güzel.
Tavuklarımıza çekirdek verdim, patates doğradım, salatalık doğradım. Şekip kardeşim getirdi, çiziden verdim. Bayram etsinler dedim.
Heh.
Sinir oluyor zaten şey tavşana.
Tavşan buğday da yiyor anne.
Yer oğlum o her şeyi yer.
Ona bakarsan bulgur da yiyor. Tavuğun önüne ben bir ara tavuklara bağırıyordu. Kedinin önüne kırıntı koyuyoruz, tavuklar yiyor diye. Şimdi tavuğun önüne bulgur koyuyoruz, tavşanlar saldırıyor ilk önce.
Yavrum, tavşan ne olursa yer. Çünkü tavşanın dişleri kuvvetli.
Parmağını bile yer.
Ha abartma.
Tavşan çinliyor.
Belli oluyor, altın kulaklarını parçalamışlar ya.
Tavşan çinliyor.
Mama gibi.
Kulaklığı nasıl gitti?
Tavuk kursağında eritiyor.
Baba.
O benden yaprak isteyen bayan vardı ya, Fatma Kurum muydu?
He.
Neydi onun adı, unutuyorum devamlı. İsmi Fatma da.
Neyse iyi.
Kuloğlu muydu, Kurum muydu?
Ha kurum.
Şey, adam resmi mi var, ne var şeyde?
Su verin hele bana.
Fatma Kul.
Nerede?
Profilinde. O şey yapmış, demiş ki ne?
Ha bilmiyorum.
Zehracığım demiş, sofranın arka tarafındaki demiş asma yaprağı bir bana kısmet olmadı demiş.
Nerede kanka?
Şurada poşette vardı ya o gün video çekerken.
He.
O.
Bacım söz vermeyin. Bir şeyler ayağa çıkarsa bir bidon da olsa inşallah.
<laughs> Çıkmaz çıkmaz hastalık geldi. Daha ben kendime de yapamadım.
Kartlaştı.
Vallahi o kavanozlardaki yaptım, başka daha yapamadım ben kendime. Kendim de kaldı.
Suyu bana ver.
Hiç zehir atmadığım için yani. Aslında ben zehir atsam uzun ömür uzar da. Hiç zehir atmadım yani.
E niye atmıyor?
Doğal.
Ben diyeceğim.
Tamam da ama çabuk ölüyor.
Ne?
Zeytine atıyorsun, zeytine de atma o zaman.
Böyle altını kapattık mı?
He o da doğru.
Zeytin atmak zorundasın ya.
E bunu da atmazsan aha böyle daha üstünde var ama.
Zeytinde o kadar zarar olmuyor yavrum.
Kızım bu asma her sene böyle kızım.
Zeytine.
Hastalık getiriyor, hastalık.
Zeytinde o kadar zarar olmuyor. Bak, ya, yaprağını sıkın mesela.
Hastalık getiriyor bu. Herkesinki o gün Ali Hoca de dedi. Baba dedi bizim asma hastalık getirdi. Sizinki de dedim valla büzüş büzüş oldu dedim. Yaprağı yoksa çok güzeldi. Ama gel gelelim büzüş büzüş olduğundan hemen hastalık geliveriyor. Batırıyor. İsteyenler çok. Daha Dinçer Hoca var, o da istiyor daha da.
3 bidon.
3 bidon o da istiyor da kalmadı ki ne, yaprak kalmadı. Ben kendime de yapamadım. Biz mesela sarmayı çok seviyoruz. Eşim mesela lahana olsun şey olsun onun şeyini yemiyor. Sarmasını sevmiyor. Yaprak sarmasını seviyor. Onun için kışın çoğunlukla ben mesela sarma sarıyor, hani şey yapıyor. Lahana sarmasını senede bir kere veyahut da iki kere, o da çocuklar istiyor diye yapıyor.
Karpuz yok muydu?
Var. Bir çay var diye getirmiyor. Akşam yemeğinde yersin düşünmez.
Ben köye pizza yaparım.
Soğan peyniri yoktu, nasıl yapayım?
Anne yapak akşama.
He yapak.
Ne?
Pizza.
Ekmek.
Ne ekmeği?
Sert ekmek alalım.
Aha.
Ondan değil bu. Normal şey pizza.
Hamur hamur.
Aman.
Ay.
Nerede? Hep sizi hep.
Ben ekmekten yapacağım ya sanıyorum.
Ulan bir günde benim istem olsun ne var ya.
Ay böyle gören de diyecek ki hiç şey.
Ben bu pilav içtim.
Kızım şuradan şeker getiriver hele.
Ben bu pilav içtim, pirinç pilav içiyorum.
Şeker orada.
Sana seni sevdiği için.
Ay tepsiye koymayı.
Heh. Şeker orada. Oğlum Abdullah babacığım getir. Bize bir şeker orada. Şeker gelir misin buraya?
Annem içeride dedi, ben de orada dedim.
Ben mi götürdüm oraya?
Bilmiyorum.
Yok.
Oradaydı sabah ben kalkış
Tamam ben götürdüm.
Gece götürdü.
Akşam götürmüş.
Uzatma.
Al, tamam.
Ben reçel yiyorum.
Hiç atmasaydın daha iyi. Çünkü reçel yiyince çayın tadını alamıyorum ki.
Alırım ben.
He tadı değişik geliyor.
Hmm.
Babam alır. Ayıp edin.
Küçükken şey yapmıştım. Çay içemediydim.
Reçel biraz eşki yavrum.
Ben hiç istemem.
Uykum geldi.
Küçükken de ikiniz benim çayıma tuz attıydınız, karıştırdıydım öyle içtiydim.
Ben hiçbir zaman kimsenin çayına tuz atmadım.
Hep öyle olurdu.
Ay küçükken tuzu nereden bileyim, şeyi nereden bileyim ben?
Oo!
Sun ya.
Gören de diyecek herkese şey yapıyor.
Kedi tamam mı?
Sobada düşmeyin yavrum, sobada düşmeyin. Yiyin yiyin için.
Sabah kalkıyoruz ya.
Bana iftira atıyor.
Allah'ınıza şükredin ya.
Tuzu ben şeker sanmışım. Dayımın çayına attım. <laughs> Bir bağırıyor.
Valla canım istemiyor hiç iyisin. Hiç halim yok.
Böyle canım istemiyor ama mecburi yiyorum.
Kafamı kaldırdım var ya hiç akşama kadar yattım kafamı kaldıramadım. Video da çekemedim. Video da yok ne yapacağız?
Hep okuduk.
Bir şey diyeceğim. Yağdan mı böyle şey, kızartmadan mı tat değişik?
Kızım dinleyme.
Sen akşam da çorbanın mı suyun tadı değişik diyordun. Hayırdır kızım?
Virüs mü oldun, ne yaptın lan yoksa?
Çorbaya demiyordum.
Uzak dur lan bizden.
Suya diyordum. Hem de
Dur.
değişik işte.
Niye?
Anne bu tat alamıyor. Uzak dur bizden yürü.
Epe. Dur. Epeyden beri kızartma yemiyor ondan.
Peynir ye bana, peynirin tadını alacağım mı?
Tat alamazsam bunun tadını almam, yağın tadını almam.
İyi tamam o zaman.
Bacım mı, eşkim mi?
Krem şantili.
Allah Allah.
Hı.
Ben de karamelli sandım ben. Abdullah Paşa konuş. Fatma Kurt ablan diyor yanaklarından yerim ısırın diyor. Türkü söyle dinlensinler bari. Türkü söyle girdin içeri diyor.
Şekip nasıl ötüyordu? Öpüyordu, o tuttu.
He?
Març març. <laughs>
Isıracak da.
Isıracaktı ama kıyamadı.
Kim?
Şakip.
Şekip abi.
Ha.
Şekip Baloğlu.
Ballıoğlu.
Baloğlu, Baloğlu.
Benim nazarımda Ballıoğlu.
Adamların soy ismini Ballıoğlu koydun anasını satayım.
Anne vallahi yaşı hiç öyle durmuyor ha.
Benim nazarımda Ballıoğlu.
Ben 26 falan sandım da 41'miş.
Ay. 18 yaşında.
Hayır bak.
O kaç yaşında oğlum?
41.
İkisi de yaşını göstermiyor.
Kaç yaşından sandın?
25 20 30 falan.
25. O 25 ben de 30 yaşındayım oğlum o zaman.
Valla bak genç genç öyle gösteriyor.
Ay, genç liseli adam.
<laughs>
Ben de Hülya Baloğlu şey sandım.
10 yaşında.
30 falan sandım.
En fazla 30 diye düşündüm ben ikisinde.
Ben de. Ama 44'müş. Değil mi?
Hülya daha genç duruyor.
Hmm.
Aynen.
Bana bir sarıldı maşallah, korktum.
Yavrum, yılların şeyi var işte ha.
Adam yoruluyor, ne yapsın gecenin bir yarısına kadar çalışıyor.
Hatırlıyor musun? Ben nasıldım zaman zamanla? Yeni gel sabah ezanında geliyordum.
Ben de öyle. Daha 5.30'da gidiyordum, akşam 9.30'da geliyordum.
O ne ki oğlum?
Nereden?
Fırında.
Fırından.
Allah'ım.
9.30'da gelmiyordun ya, uzatma.
Heh.
Geliyordu.
Niye? Şeyde geldi. Hayır, Muharrem'in oradayken kaç kere geldi.
He canım 9.30'da hiç gelmedim ben. 12'ye kadar yine çalıştım kömbe geliyor diye.
12'ye kadar gene çalıştı, aynen öyle.
Ezan oku, ezan oku.
Bereket.
Kabul.
Afiyet olsun yavrum.
Duydum zaten.
Helal olsun baba.
Niye ezan okurken yemek yenmez mi? Niye? Hayırdır ne oldu? Fırına geliyor ses.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Allah'ım.
Unutmadan bir şey söylemek istiyorum.
Ezanımızı.
Biz o gün tavuklu pilav yaptıydık ya hani.
He.
Biri demiş ki ne?
Ne hiç mi buna?
He.
He, neyse.
O kedi demiş o kadar bağırdı demiş. Niye demiş bir lokma et vermedin demiş. Et vermedim mi lan ben derilerin hepsini, ondan sonra kemiklerini.
Ben verdim,
Kalanları da verdik.
Bir de üstelik kalan et şeyleri tavuk parçalarını da vermedik mi?
ben. Aynen.
He.
Yenmedi, yenme tavuğu verdi.
He, şey fazlasını şey yaptık biz kediye verdik şey
Ya kafaya takma.
Kedinin karnı şişti, yerinden kalkamadı.
yapmasın diye. Yok biri demiş ki ne hani.
Yattı olduğu yere.
Ya desin desin arkadaşlar.
He kediye demiş kedi bağırdı bağırdı demiş yemek vermedin kediye bir et parçası vermedin demiş.
Kedi doymuyor ki mübarek.
Şimdi
Yok doyma için değil hayır ben fazladan verdim bir de yani.
bir dakika.
Verdik de.
Şimdi eğer bu kediye bir şey verilmiyorsa kedi niye buradan kapıdan ayrılmıyor?
Niye burada? Hala. Aynen.
Bu kedi şey kedi değil yani, evcil kedi değil.
Yap.
Sokak kedisi, vahşi yani.
Vahşi.
Gel.
Beni bile ısırmaya kalktı.
Vallahi seviyor, alışmış.
Ben o oldu halde yine baktım. Mesela çocuklar bile kızıyor, elleme bakın diyordum. Yani demek ki ilgilendiğimiz için kapıdan ayrılmıyor.
Yine bak düzeldi biraz. Isırmıyor ki eskisi gibi.
Anlama işte, alıştı yani.
Seviyor, geliyor bacağımıza şey yapıyor.
Ha ben mesela bak tavuk tavşanlar verdim.
Yok.
Bak sabah kalktım. Bir tane salatalık doğradım. İki tane patates doğradım. Bir avuç çekirdek var onu verdim. Buğday verdim. Ya bu reklam için değil.
Ama şöyle salatalık.
Hatta Şekip kardeşim sağ olsun cips getirmişti.
Sizi.
Cips değil çizi.
Yani çizi yani çocuklar yememiş, bitirmemiş yani birkaç tane öyle yarım paket açıkta bırakmış. Bayağı yumuşamıştı. Onlar bile verdim yani, hücum ettiler. Yani vermesek yani niye besliyor ki yani? Ben ne etinde yiyeyim ne yumurtasına ben daha yumurtasına doğrusu gördüm yok.
Kediye yemek vermezsek kapının önünde bir de ayrılmaz. Şey, avlanmaya gider, bir şey tutar kuş falan.
Yok. Derileri çıkarttım fazlasıyla.
Ben kendi elimle verdim deriye.
Etleri şey yaptım o yağlı olan yeri yok mu?
Hmm.
Oraları şey yaptım ondan sonra kemiklerini
Ramazanlıkta sahurda.
Yemekte kalanları da verdik.
eti bile fazlasıyla sıyırmadım. Hani şey yapmadım kemiğin üstüne bıraktım yesin.
Anne. Ramazanlıkta hani sahurda ben şöyle biraz yürüyüp geliyordum ya. Bu da peşimden geliyordu yanımda. Ayağıma sürtüne sürtüne geliyordu.
Te köşeye kadar geliyordu ha.
O da spor yapıyor. Kedi kedi oldu hala spor yapıyor.
Ya kaç kere üstüne bastım.
Aynı evcil köpek gibi ha.
Ayağımın altına ayrılmıyor. Niye? İlgi gördüğü için yani.
Ha. Kedi ben sevmiyorum değil. Kedi ben seviyorum.
Kılından da.
Hayvanların hepsini seviyorum. Kılından huylanıyorum. İçeri girmesinden huylanıyorum. Yoksa dışarıdaki kedinin bana ne zararı var? Artan yemeği veriyorum. Et artarsa yemeklerden onları döküyor önüne. Kemik olursa onları döküyor önüne. Husus Abdullah gidiyor. Beyza tavukçuluk var arka tarafta.
Oraya gidiyorum, kırıntı alıyorum, et alıyorum.
He, kırıntı alıyor getiriyor. Bazen mangalda pişiriyorlardı. Bazen mutfağa tepsiye koyuyor fırına götürüyordu.
3 dakika.
Hani çiğ yemesin diye hemen atıyorlardı.
Sana hı?
Çiğliği gidip çıkartana kadar veriyordu.
Onu BİM'den alıyordum. Lafım var. Paketi 5 liraydı. Öyle dedim yani.
Kazanda haşlıyordum. Burada Ecevit Ocağı vardı. Onda haşlıyordum, veriyordum.
16 dakika olmuş herhalde.
Bir şey olmaz. Devam etsin.
Hadi bitirek.
20 dakikada bitiyor.
Bitir hadi kızım sen bitir hadi.
Ay ben bitiriyorum.
Hadi bugün bir sen bitir.
Abi.
Hadi bitir belki izlemiş hadi.
Anne.
Hmm.
He abi, sen bitirecektin
Arkadaşlar.
Dur dur, bırak abim bitirsin.
en son.
Hayırdır Allah Allah.
Hepinizden Allah razı olsun.
Bitir oğlum, seni seviyorlar seni.
Allah kiminle muradı varsa
Bırak anne, bitirme, yok bitirecek, illa bitirecek.
versin.
Bitirmezse o tekme tokat dalarım.
Ağzında döndürüp duruyor oğlum.
O gün sen bitirecektin.
Yuttururum onu.
Hadi bitir oğlum hadi. Seni
Onu ben
Üç
seviyorlar hadi.
yuttururum.
arkadaşlar, üç kardeşler. Hadi bakalım.
Yuttururum ben onu.
Ben hadi bitir hadi.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Hoşça kal.